Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Brawl ananın ne Brawl Stars'ı? Roblox Bear Alpha oynuyoruz. Evet, tepkisini çekemedim. Hepinizden çok özür dilerim. Ama şimdi yeni aylarımız. Birinci goril, ikinci ya Atersu, panda, aslan kostümü, kuak, motor turisti, korkutucu, melek, banyo, bloksiyade, çikolata parası, mikrofon, deniz atı binicisi, elma turtası. Her şeyimiz bu kadar. Tamam, oyuna başlamayı bekleyeceğim. Durduruyorum sizi. Aa dur. Başlatmadan önce yeni hazine avı görevleri geldi. Evet, şu zürafayı aldım. Diğerleri bana biraz zor geliyor. Onları alamayabilirim. Zürafasını göstereyim size. Bakın. Durduracaktım tam da. Ha, bir saniye. Ha bir de yeni eşya için şuraya gidin. Alın. Hop tıs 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 su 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 tıs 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 tıs. Bu videoya 15 like gelirse nasıl girdiğimi anlatırım diyorum da burada yukarıda 1v 1v 1v'ye girin. İstiyorsanız ben para cezası falan yok. Günlerdir yükle hafta olacak. Tamam. Hadi bir ilk turdan da ayı verirsin değil mi la? Allah'ını seviyorsan bir ilk turdan ayı ver. Ama vermezsen de canın sağ olsun yani. Sadece güncellemeyi test edeceğiz bu videoda. Çok fazla uzun olmayacak. En azından hafta 2 olunca tüm aylar gitmedi. Ara sevindim. Tamam, Survivor. Artık Çiğdem'in abi bize ne verdiyse onu almamız lazım. Onun oyunu çünkü. Tamam, başladık. Tamam, şimdi zürafayı nasıl alacağımızı gösteriyorum. Akvaryum nerede? Akvaryumu bulmamız lazım. İnternet iyi olan bir yere gidiyor. De zaten VPN gibi bir şey ya bu. Aa orada zıplaya zıplaya geliyor ananı. Adam taramalı tüfek gibi taradı ama beni. Gösteremedim. Bunu yapan biri var mı? Bir izleyelim. Kimsenin sikinde değil. Lan ezan okunuyormuş. Hı.
Bence izlemeyin belki. Ben hesabım 2-3 kere yok oldu. Zar zor kurtardım. O 5 saat kalmış lan. Ben yiyorum. Alalım bunu. Sön lan. O bir de değişiklik tabii yok. O hafta bizde değişti sadece. Toplar falan var. O ne lan? Ha. Aa, durun bir saniye. Haftanın haritalarına bakmadık. Laboratuvar, tek renkli tuğra, körfezi, hayvanat bahçesi, yeni harita. Su altı ormanları, peynir fabrikası, mutlu terörü, ülkenin dinlenme yeri, kaptanın körfezi, montaj, terk edilmiş okul, kanalizasyon, hayvanlı peynirli köşk. Bu kadar. Üşendiğim için hızlı okudum. Tek bir kişi kalmış. Ha bakın, o zürafa ayısını almaya çalışıyor. Ağzına koydu. Ay oldu, Bedel'ı geldi. Akvaryumda bir yerde, ben gösteririm size. Gösteremezsem TMG Boom'dan izleyin. Ben oradan izledim. Adama bak oğlum. Ben ayı olmak artık istemiyorum. Ananı, internet gitti lan. Tamam. Abi bir içinden geçtiği için öyle. Tamam, yine aynı harita geldi. Tuğla körfezi. Freestyle. O zaman ayı olmalı güzel olur. Şu ayı da çok iyi Allah aşkına. Ama tek bunu alacağım maalesef. Survivor istemem. Tamam. Kanaldaki son Roblox videosunu Allah'tan olmadı. Bu ne? Bu ne oğlum? Ha, para. Bu ne oğlum? Kasa mı? Ne? Neyse, akvaryumu bulacağız şimdi biz. Hı, sesleri şimdi. Heh, tamam. Adını unuttum. Bunun adı neydi? Tamam, buralar. Akvaryum nerede? Ha, şurada akvaryum galiba. Buradaydı yani. Akvaryum nerede bu arada gerçekten? Atlamak da istemiyorum lan oraya. Nerede dondu biri? Göremiyoruz. Sıçtık o zaman. Ha, oradaymış da. Akvaryum burada.
Aa, goriller, şurada goriller. Nerede? Oo, yaklaştı. Galiba. Ne oluyor lan? Bitki nerede o bitki? Çok yakın galiba. Kes. Give me a fish diyor. He, doğru. Tatlı su ama balığın ağzı ne öyle? Suyu mu yutuyor? Tamamını yutar. Fazla da yapmayalım be. Zaman. Nerede oğlum bu? Ananı avradını, şurada. Ayı olalım da şuradan geçip yeni şeyi alalım. Oo, biz gene bulana kadar. Nerede oğlum o ya? Onu bulduktan sonra yeni ayı alacağım. Sonra bu videoyu bitireceğim. Çok uzatmak istemiyorum. Çünkü yeni oyunun videoları da çekeceğim. Bu goril sasimiz, bu bizim sasimiz oğlum. Bro. Hadi enfeksiyon gelmedi ya. O silah nerede? Evet işte, alınca buraya geliyor. Nom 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 hamburger. Nom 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 hamburger. Tamam bir kes ya. Benden geliyormuş. Yok, benden değil, başka birinden. Turn up, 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 turn up. Yaprak nerede yaprak? Give me a fish. Al.
Can I have cheeseburger, please?
Neyse, buraya bakalım. Buraya zaten. Bok. Nerede oğlum o? Kaldırıldı mı lan? Bir saniye içinde. Kaldırılmadı biliyorum da nerede? Oğlum vallahi bir yerde Ana Baldibat.
Ha, burada. Tamam. Şimdi burada olduğu aklımın ucundan geçmedi. Akvaryumda değil miydi? Ayı suratı var oğlum, baksanıza. Oo, maymun ayısı. Korkunç değilsin, komiksin oğlum. O sırada goril çıkınca benim anlık sıfat. Oğlum nerede? Aa, ayı buraya gelmiyor lan, değil mi? Ananı sikeyim. Aa, kaldım lan burada. Ha, tamam. Zaman bitiyor, hayır. Şimdi biraz korkunç oldu ama. Akvaryum orada. Akvaryum orada. Zürafa yeri de burada demek. Yani zürafa yeri nerede? Oğlum dalga mı geçiyor lan oyun benimle? Burada değil miydi zürafa? Beynim benimle iyice dalga geçiyor galiba. Oğlum gerçekten korkunç olmaya başladı. Neyse, buradaydı galiba. Ve Allah'ım sana geliyorum. Tamam, şimdi buna bir verelim. Başarımızı verdi.
Can I have cheeseburger?
Ben içine girebiliyor muyum? İçine girmek istiyorum ben. Belki bulamam.
Can I have cheeseburger?
Evet, yeni ayınız hayırlı uğurlu olsun. Ya bir pipini çek önümden, kafana bakmak istiyorum. Tamam. Ve bari ayıyı görelim nasıl yürüyor. Lan o tuta tuta yürüyor lan herhalde. Dondurma modu değil miydi bu ayrıca? Ha, onu bitirdik. Onda hayatta kaldık. Düşme. Vah. Dünyanın en büyük havuzu, yemin ediyorum, denizi. 500 santim en büyük. Oğlum bu ne oğlum? Deniz bile değil lan. Yağmur yağmış, su dökülmüş sadece. Erir lan bu biraz da, birazcık şey açın adam. Oğlum yoruldum be.
Bu ne? Hippo. Hip hop. Hip hop. Hip hop. Hip hop. Hip hop. Hip hop. Iguana. Grek. Aa! Örümcekmiş. Altıma sıçtım. Bu ne, bu ne, bu ne? Bok. Bir şey yok zor tabi. Monkey, monkey. Oo, bu değişmiş. Yok, öyleymiş. Bugün sanırım iki tane video atacağım gecede. Ananı sikeyim. Oğlum niye herkes üstüme geldi? Haftası 3 içinde. Neyim yine Survivor. Yes, doğru. Ay, beni bok bulur burada. Aa, vallahi da çıkıyordum. Aa! Hadi be, yaparım. Hayır, aa! Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum bak, keşfettim bak. Kendimi hacker gibi hissediyorum şu an. Beni şimdi bulursan da nah yakalarsın. Neyse oğlum, uçtuğumu görürsün. Ananı sikeyim.
O ne? O ne lan? Ha, kafasını kesiyorlar sandım. Niye ben hep video çektiğimde yeni video atıyorum? İzleyeyim diyorum, short da değil ha. Short yani kısa video değil. Bu avatar ne? Kafana bir koyacağım, bok gibi avatarım var. Tam bari açık giyinse, açık giyinmeseydin ama. Ve ben çıkın açık her yerde. Ki de bana ne oldu be? O ne oluyor, korktum. O ağız ne? Hop. Hopla. Gel bakalım. Hop bidik. Roblox'un sıkıcılığı. VPN artık sıkıcı geliyor ya. <laughs> Şaka şaka. Ne yapıyorsun oğlum, sen ışınlandın mı? Tamam, yapmıyorum. Mal gibi niye atladım ki oradan? Ya bir keşfedelim, o alabiliyor muyum? Ah, gidiyor. Muzu da sallaya sallaya gidiyor elinde. Çan gibi. Ayı mı maymun mu belli değil. Ayının hayali maymun olmakmış, o yüzden böyle kostüm giymiş. <laughs> Son kişi nerede? Aa, burada. Acaba oyundayken kapatsam mı? Oyundan atar herhalde. Boktan bir düşünce, tabii oyundan atacağım. Ay, karnım gurulduyor.
Dur, olduğu yerde durduğunda nasıl göründüğünü de gördüm en azından. Bu Galaxy mi? Monkey bu değil miydi lan? Sikpeo yazıyor altında da, tövbe. Yanlış okudum da şimdi. Onu mu kovalıyor? Bayağı uzak yerdeler birbirlerinde. Çok uzak değil de biraz. Mesaj mı geldi? <laughs> Hadi 300 para, bir tane lira vermedi, bir kuruş olsun. Abi ne ara 19 dakika yaptık biz. Ayıyız herhalde. Buraya geçeyim şuraya. Brick Beyzo, Brick Beyzo, Brick Bey, Brick Bey, Brick Beyzo. Ne gelecek? Klasiko. Gorilla alayım bari, hiç zombi skinim de yok. Bob'un skini yoktu, aldım bunu. Zombinin skini yok. Tek zombi var. 51. bölgedeki zombiyi alamadım. Bakın tek kalmış burada. Ya ne olur bir olayım. Abi bir sıkıldık ya. Maymunların yerine atlıyorum. Hop. Wow. Küçük maymunlar. Sizi gidi maymunlar sizi. Maymun ayısını almaya çalışacağım. Ne yaptın? Arkasından tövbe. Bunun üstüne çık. Aa, muz. Muz. Aa! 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 Bunu açmadım bu arada. Hiç görünmüyorsun orada, bildiğin mi? Ha, o ne yapıyorsunuz oğlum siz orada? Parti veriyorsunuz. Muz bulalım şimdi. Bu ananı sikeyim, muzunu başlatmaz şimdi. Ayı geliyor. Tam buradan gelmez inşallah. Buradan gelecek ama. Muz var mı? Galiba AFK öldü en baştaki. Tam görmedim. Ben de oradan gidecektim. Şarjıma bakayım bari bitmesin videodayken.
Domuz yok ki hiçbir yerde. Ananı ananı ananın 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 ananı. Savana kurtar beni. Ananı sikeyim. Olur dayı. Oğlum aklıma şu örümcek gelip duruyor ya. Bunun adı Greg. Ya lan Greg, Greg örümcekti. Greg diyor örümcek, hayır. Dolaşmıyordur lan inşallah oradan çıkıyor. Aa, balık var. Akvaryumu bulayım. Muz nerede? Biri gözümün önünde oyundan çıktı. Şurada bir kız vardı. Güldü, oyundan yok oldu. Reset çekmedi bence. Greg. Tundra. Tundra'ya gidiyoruz. Ya da bu mağara. Ya da şuradan bir gidelim. Nereden gideceğiz? Ha, akvaryum, doğru, akvaryum. Ayı burada mı? Muz yok ki oğlum zaten. Bir dakikada da bulamam. <gasps> Ha doğru, giremiyoruz. Giremiyoruz, giremiyorduk dedim. Tatlı su. Tatlı su. Bura değil. Al sana fiş. Ne olacak? Ayı. Köpek. Oyunda ayı olduğu için beynim karışıyor artık. Tamam. Hayır, 400 param var. Yani tam 399. Adamın adı niye ZZZZ? Uykucu mu? O ne? Tövbe körfezi bilmem ne.
Ananız. İla kaldım burada. Böyle gideyim. Şuranın altına geçmeyeyim, farklı oynat. Lan internet mi gitti benim? Hadi be, ver paramı, paramı ver, geldim oraya kadar. Hadi be. Hadi o kadar yürüdüm. Evladım paramı veriyor. 28 ay şansı. Yeah! Woohoo! Woohoo! Ya niye iki kişi ayı? Niye bir de bu haritaya? Ya sıçayım o kadar. Heyecanlanmıştım. Bir de böyle bir yer oldum. Bence random sizin olması iyi olmuş ama çok sıradan ayılar vermiş. Adamı idam mı ediyorlar lan burada? Niye bu kadar az kişi var? Birisi kola içip duruyor. Ayı gibi, Goril Faruk gibi. Ayıyı bırak, Goril Faruk gibi içiyor. Kırmızı oda. Buradan mı geçiyor? Ben gitsem ne olur? Hiçbir şey olmadı. Oo, kimleri görüyoruz be burada? Kel adam. Ananı. Gel. Oo, sleep abi. Uykucu. Nasıl bir uykucusun oğlum? 7 gün 7 yıl uyuyamadın mı sen? Galiba 7 yıl uyumayı unutmuş. O hasar verdim ona. Hadi hadi ayı gidebil, yapa başarabiliriz. Aa! Bizi de nerede almışsın? Fake ata ata. Öldü, öldü. Öldün artık yani. Kesin öleceksin. Dibindeyiz yani. Oo, burada bir yer varmış. Ağzına sıç. Sen birini kovala, ben birini kovalayayım. Ya bir koşma ya. Dibindeyim, nasıl kurtuluyor?
Sonuncu kişi kel kafa. Aa, o da buradaymış. Gel abi. Seni öldürürüz biz. Sana biraz hasar vermiştim sanırım. Ya da hiç verememiştim. Hop. Neredesin? Niye ben hep ekran buga giriyor? Ananı. Heh. Oh be. Evet tamam, gorilla ayısını alıyorum. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.